Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde İsrail kökenli şirketlerin on binlerce dönüm arazi alıp konut inşa ettiğine dair iddialar gündemdeki yerini koruyor. İddialar arasında bu şirketlerin konutlara Yahudileri yerleştirdiği ve Filistin'deki mülk edinme politikasına benzer bir faaliyet içinde oldukları da var. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde faaliyet gösteren ve en büyük Musevi kökenli şirketin yönetim kurulu başkanı Şimon Aykut iddiaları NTV'ye değerlendirdi. Ailesi 600 yıl önce İspanya'dan Türkiye'ye göç etmiş olan İzmir Bergama doğumlu Şimon Aykut, Kıbrıs'tan taşınmaz mal satın alanlar arasında İsrail vatandaşlarının en alt sırada olduğunu belirtiyor. Türkiye Cumhuriyeti ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti vatandaşlıkları bulunan Aykut, İsrail'de herhangi bir şirketinin olmadığını söylüyor.
Benim bir kere İsrail'de şirketim yok. Nokta. Benim Türkiye'de ortak olduğum bir şirket var. Onun haricinde bütün işlerim, şirketlerim Kuzey KKTC'dedir. Ve maalesef son günlerde bugüne kadar kendimi Türkiye'nin bir parçası, bir Türk olarak gördükten sonra böyle bir suçlamalarda bulunmak beni çok gücendiriyor. Çünkü biz çocukluğumuzdan beri Türklük ve Atatürkçülük üzerinde büyümüş insanlar olarak bu konuda ben yani bunların ne olacağını bile ben anlayamıyorum. Ve bu beni çok gücendiriyor. Ve şirketlerim her zaman bizim istediğimiz istikbalimiz Kuzey Kıbrıs'ta bütün yatırımlarımızı yapmak ve Kuzey Kıbrıs'ın bir parçası olarak kendimizi görmek. Benim ne Siyonizmle ne başka bir şeyle hiçbir ilgim yoktur. Ve bunun üstüne çok basarak söylüyorum.
Şimon Aykut, İskele bölgesi başta olmak üzere inşa ettikleri 3500 konuttan yalnızca 105'inin İsrail vatandaşları tarafından satın alındığını aktardı. Projelerinin Türkiye'den de ilgi gördüğünü söyleyen Aykut, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden taşınmaz mal alan yabancılar arasında İran, Rus ve Avrupa ülkeleri vatandaşlarının başta olduğunu belirtiyor.
Son zamanlarda Türkiye'li Türk vatandaşlarımızdan çok büyük istek var. Onun haricinde İranlılar en büyük çoğunluk, Ruslar, Ukraynalılar, Avrupa'dan şimdi çok büyük istekler olmaya başladı. Ve İsrailler bu konu, yani bu şeyde en alt sıradadır.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin hızla gelişmekte olduğunun altını çizen Şimon Aykut, Kuzey Kıbrıs'ın yakaladığı bu ivmenin korunması halinde taşınmaz mal yatırım alanında dünya çapında bir cazibe merkezine dönüşeceğini öngörüyor. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde gündemdeki bir diğer iddia da İsrailli şirketlerin yasaları bypass ettiği yönündeydi. Şimon Aykut bu iddialara da yanıt verdi.
Bu faaliyetlerin gerek Türkiye gerek Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti tarafından çok yakından takip edildiğini söyledi. Aykut, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde dileyen herkese ev satışı yapamadıklarını, yabancıların kapsamlı bir soruşturmadan sonra mülk satın alabildiğini aktardı.
Zaten satın alınan her evin sahibi burada istihbarat tarafından kontrol edildikten sonra o eve sahip olabiliyor. Yoksa her istediğimizde biz burada daire satamıyoruz.
Şimon Aykut, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden taşınmaz mal alan yabancıların ülkenin tanıtımı için önemli rol oynadığını da belirtti. İskele bölgesinde tek projede 3000'den fazla konutun yer aldığı küçük bir şehir inşa eden Şimon Aykut, iddiaların Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne zarar verdiği görüşünde.
Gelin gerçeği söyleyelim. Kuzey Kıbrıs'ı biz buraya geldiğimizde kimse tanımıyordu. Biz ne olmak istiyoruz? Biz Kuzey Kore mi olmak istiyoruz yoksa Avrupa'nın bir parçası mı olmak istiyoruz? Avrupa'nın bir parçası olmak için burada gereken yatırımları yapıyoruz, gereken tanıtımları yapıyoruz. Böyle yalan şeylerle Kıbrıs'ı biz bir daha kaçırırsak bu dedikodularla, müşterilerimiz buradan kaçarsa bir daha müşteri gelmez. Ve kendi kendimize zararda bulunuyoruz. Her oturan insan KKTC'nin bir yurt dışında bir elçisi oluyor.
Aykut, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin eşit, egemen, ayrı bir devlet olarak tanınmasının sadece adaya değil tüm bölgeye olumlu yansımaları olacağını vurguladı.
Burada bir tanınması, bir barışın olması herkes için, güney için, kuzey için, insancıl hakları içinde tanınması herkes için çok iyidir. Eğer bunda bizim bir katkımız olursa, iş adamları olarak bu çok güzel bir şey.